Merhaba, iyi akşamlar. Bu video benim için gerçekten çok önemli. Çünkü burada hayatımda bir önem arz eden, benim için anlam ifade eden 6 tane kalemi sizlere tanıtacağım. Kalem, 1 numara kalem. 12. sınıf yazıydı. 11 yazı mıydı acaba? Hayır ya, 12. sınıf yazıydı. Marmaray'da kuzenimle sinemaya gidiyorduk. Bir tane amca gördüm. Bulmaca kitabı vardı. Bu kalemle bulmacayı çözüyordu. Ben de gittim amcanın yanına oturdum. Amca dedim de dede bu arada, yaşlı bayağı. Dedim ben de bulmaca çözebilir miyim sizinle falan. O da dedi tabii tabii gel otur falan. Sonra ben ve amca bulmaca çözmeye başladık. İşte kuzenim de geldi bize katıldı vesaire. Amca gerçekten çok kibar birisiydi. Çok, yani her şeyi biliyordu. Bulmacadaki her şeyi biliyordu. Ben dedim siz işte ne mezunsunuz, işte ne işle meşgulsünüz, ya da ilginiz mi var falan. Ekonomi mezunuymuş. Ve gerçekten çok kibar bir adamdı. Bize görüşürüz dedi. Bizimle bulmaca sorarken <laughs> durağını kaçırdı. Bana bu kalemi hediye etmişti. Bulmaca kitabını da hediye etti bu arada. Ama bu video kalemlerime özel. Bulmaca kitaplarıma özel bir video yaparsam o kitap orada olur. İşte bana bu kalemi hediye etmişti. Ben ne zaman ders çalışsam notlarımı falan hep bu kalemle alıyorum. Bu kalem benim için çok özel. Sonra geçelim. Bu kalemi bana arkadaşım doğum günümde hediye etmişti. Çünkü ananas benim en sevdiğim <laughs> meyve. Ve bana ananaslı kalem almıştı. Bu kalem anamdır. Sonra gelelim bu kaleme. Bu kalem ortaokulda 7. sınıfta Burak diye bir arkadaşım vardı. Ben dedim aa bu ne kadar güzel yazıyor vesaire demiştim. O da bana vermişti. Ve gerçekten yani siz hayatınızda böyle durun. Böyle sarı renkte yazan bir kalem göremezsiniz. Yani sarı renk normalde abi yazmaz, tamam mı? Bu öyle bir sarı yazıyor ki bak mesela tabii kamerada çıkacak mı? Yani bildiğim böyle parlıyor yani. Gerçekten bu kalem çok değişik bir kalem. Benim için çok yine özel bir kalem ve gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi sarı kalem. Ondan sonra bu mavi kalem. Bunu da yine ortaokulda 7. sınıfta ve şu an hala yakın arkadaşım olan bir arkadaşım hediye etmişti bana. Bu gerçekten hiç yani çok zor yazan, ben bunu tutmaya devam ediyorum. Abi zor yazıyordu. Şimdi video açtım ya. Aynen akıcı yazmaya başladı. Yani böyle bir ikiyüzlülük yok. Bu arada bu kalem bana çok şey geliyor böyle. Size de öyle geliyor mu? Durun. Bu kalem bana şey havası veriyor. Fransa. Yani ne alaka bilmiyorum ama ya bu kalemin Fransız olduğuna yemin ederim. Yani böyle duruşu, kapağı falan bana Fransa'yı çağrıştırıyor. Niye bilmiyorum. Ya bu kalem Fransız. Ondan sonra gelelim bu kalem <laughs> AYT'ye girip öylesine 3-5 soru bildiğimi işaretleyip çıkma saati gelince de sınıftan ilk ayrılan kişi olarak hiçbir şey bilmeyerek 3-5 matematik çözdüm, 3-5 fen çözdüm kalem.
Sonra gelelim buna. Bunun da şöyle bir hikayesi var. 12 sınıfta kütüphaneye çıktım ders çalışmaya. Bu bir tane masada bir defter ve bu kalem duruyordu, tamam mı? Defteri açtım ben de merak ettim, baktım. Ve hani defter sahipsiz duruyordu bu arada. Normalde bakmam da hani böyle İngilizce bir şeyler vardı falan. Ben de açtım baktım, böyle bir sürü İngilizce not vardı. Defter full İngilizceydi ve hani bir öğretmene ait olduğu anlaşılıyordu. Bizim de geçen hafta Erasmus çalışması olmuştu okulda. Hani yabancı öğretmenler falan gelmişti. Bir tanesi unuttu herhalde diye düşündüm. Defteri de kalemi de orada bıraktım. Ertesi gün yine gittim. Yine oturdum masaya. Yine defter var, yine kalem duruyor. Dedim ki bu kalemi deneyeyim falan. Tabii şu an kullandım bitti. Bu kalemin ucu böyle geldi. Hani ben böyle şey zannediyorum, tamam mı? İşte kırmızı keçeli yazacak falan. Ucu böyleydi ve o kadar güzel yazıyordu ki bu kaleme aşık oldum. Hemen bu kalemi çantama koydum. Cepledim yani. Sonra büyük bir acemilik yaparak kalemi çantama koyduktan <laughs> sonra hemen arkamda kamera vardı. Yavaş bir şekilde kameraya döndüm. Ve kameraya dramatik bir bakış attım. <laughs> Niye bilmiyorum. Ama yani adam, abi İspanya'dan Türkiye'ye gelmişsin. Defterini kalemini unutmuşsun. Geri İspanya'ya dönmüşsün. Şimdi küçük bir defter için ve küçük bir kalem için Türkiye'ye mi geri döneceksin? Konuşamadım. Ama anladınız siz yani. Türkiye'ye mi geri döneceksin? Hayır. Bu kalem baktım güzel yazıyor. Baktım kimse almıyor. Benim oldu yani. Burada da yazısı vardı. Hepsi silinmiş kullanmaktan. Mükemmel bir kalem yani. Türkiye'de böyle bir kalem görmedim bu arada. Nerede bulabileceğimi biliyorsanız <laughs> lütfen yazın. Gerçekten dünyanın en mükemmel kalemi falan. Teşekkür ederim kalemini unutan İspanyol Erasmus hocası. Buna da yani ben ders çalışırken zaten bir fix bu kalemi, bir de fix şu kalemi kullandım yani bu ikisi. Onun dışında bir de uçlu kalem silgi falan işte. Öyle yani benim için anlam ifade eden, hayatımda yer kaplayan canım kalemlerim. Bu video sizin içindi. Sizi çok seviyorum.